Haberciler bugünlerde YÖK'le ilgili gelişmelere dikkat kesiliyorlar. Sebep malum. Hem yeni bir yapısı var kurulun, hem de gündemde hala türban tartışmalarının kalıntıları hüküm sürüyor. Kadim Haber izleyicileri de dolayısıyla YÖK diye başlayan haberlere dikkat kesilmekteler. Bu nedenle habercilik dürtümüz YÖK'ün üniversitelerde araştırma görevlisi, uzman, okutman ve yardımcı doçent atamalarını durdurması üzerinde durmamıza neden oldu. Niye böyle bir uygulama var? Özellikle de araştırma görevlisi atamaları neden durduruldu? Rektörler camiası bu uygulamaya ne diyor? İrdeleyeceğiz. Ve eğitim meseleleri kulvarından çıkmadan ilk ve orta öğretimdeki bir kuruma, daha doğrusu bir makama odaklanacağız. Öylesine bir makam ki geçmiş iktidarlar dönemlerinde de bu iktidar dönemlerinde de bu makama gelenlerle bakan arasındaki gerilimler ya da sıkıntılar hiç eksik olmadı. Ancak bu iktidar döneminde makamı bırakanların veya görevden alınanların sayısı ya da gidişleri dikkat çekici. Son başkan da uzun süre o makamda kalmadı veya kalamadı. Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı burası. Son başkan İrfan Erdoğan N T V'ye konuştu ve görevden ayrılmasından sonra kimi tartışmalara kendi açısından açıklık getirdi. Eğitim editörümüz Gülseren Ergezer Güver geniş bir dosya hazırladı. Keşke bakan veya müsteşar da yayın davetimizi kabul etselerdi dileğiyle bunu irdeleyeceğiz. Gelelim ana konularımızın ilkine. Başta da söyledik, YÖK'ün aldığı kararlar, yeni yapısıyla kurulun tasarrufları, uygulamaları kaçınılmaz olarak dikkat çekiyor. Kapsamlı bir uygulama söz konusu. Yükseköğretim Kurulu üniversitelerde araştırma görevlisi, uzman, okutman ve yardımcı doçent atamalarını yeni bir düzenleme yapıncaya kadar durdurdu. Yeni düzenlemede araştırma görevlilerinin tamamen merkezi sınava dayalı bir sistemle seçilip yerleştirilmeleri öngörülüyor. Bu modele göre üniversiteler araştırma görevlileri seçiminde tamamen devre dışı kalacak.
Yükseköğretim Kurulu üniversitelerde tartışma yaratacak yeni bir düzenlemeye gitti.